Allah! Vurma vurma. Vurma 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 vurma. Gerizekalı. Aptalın oğlu. Hadi. Ne yapıyorsun salak, ne yapıyorsun? Allah! Koşma lan! Selamünaleyküm kardeşim. Bugün Mafia Definitive Edition'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son ne olmuştu ya kardeşim? Lan bir çekil lan kardeşim. <laughs> En son taksicilik falan yapmıştık. Bu iki ibne bizi kovalamıştı. Onu kovaladıktan sonra bunların yanına sığınmıştık biz. Hatta en başta... Bu kim lan? Ha, başkan. Aynen öyle. <laughs> Hatta aha Pauli'ye takıldı. En son bu salakları kurtarmıştık biz şeylerden. Kaçan tarıyorlardı marıyorlardı, böyle garip bir mevzu olmuştu baba. Ne yapıyorsun şimdi baba? Pekala bu taraftan bir dakika şu sesi vereyim mi biraz ya? Selamünaleyküm hadi. Ne yapıyoruz kardeşim? Girelim. Vincenzo. Selamünaleyküm. Abi abi <laughs> abi ben de size katılmak istiyorum abi. Ben de alın be. <laughs> İlerleyeyim bakalım ne olacak. Onusunu satayım. Selamünaleyküm abi. Abi abi ben de katılayım mı size? <laughs> Vallahi ya ben de alın yanınıza, ben taksiciyim be. Valla. Oğlum ne güzel lan araba, baksana ya. Şey bu. <laughs> Lan bu Şimşek McQueen'deki adam değil mi lan? <laughs> Hani kupa dediğim boş bir kasedir. <laughs> Anasını satayım. Dur dur beni bekle. Şş, dur la dur. Anasını satayım. Bu kim lan? Gio. Ciao Paoli. Aa bu kız şarkı söyleyecek. Anasını satayım, o ne lan? Ben Tommy'yim kardeşim. Tommy Angelo. Selamünaleyküm, memnun oldum. <laughs> Abi ben de alın be yanınıza valla. Ben de mafya olayım. Şey Scarface, <laughs> Godfather, Matfather o işler kardeşim. Ben de alayım. Ben de alın yanınıza. O ne? Onusunu satayım. Ver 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 ver. Hiç fark etmez. Dönse de dünya. <laughs> Ver ver bana ver kardeşim onu. Oo, molotof falan var oğlum. Bu ne yapmış pezevenk ya? Kılları yakmak istemezsiniz. Oo al bakayım molotofu. Onusunu satayım. Nasıl değiştiriyoruz? Bir dakika. Dur o öğretir ya şimdi. Bir dakika dur, acelesi yok. Pauli'yi takip et. Senin adın Pauli mi bu arada? Ne kardeşim? Bir dakika ya. Sesi hala az kardeşim. Dur ya. Nasıl geliyor kardeşim şu an? Şu an bence mükemmel geliyor. Gayet iyi geliyor. Hızlı yürü. Nasıl koşuluyor baba? Hızlı nasıl koşuluyor? Ben koşamıyorum hızlı. Koşamıyorum büyük ihtimal. Baba bak nereye gidiyoruz? Bana da söylesene Allah için. <laughs> Şşş, ne yapalım bakalım ne yapacak. <laughs> Salak geride. <laughs> Kafan kıçından çıkar. Tam bir pezevenk ya. Geçenki bölüm de böyle gülüyordu bu ibne. Oğlum yazık lan adama. Bu mazlum lan bu adam. Buna böyle şeyler yapıyor mu ya? Bak taşak geçiyorum dedim bir de. Buna bir koyacağım var ya, tipe bak. Bunun tipi neye benziyor biliyor musunuz kardeşim? Neydi adı ya? Bir tane hani şu mimikleriyle ünlü bir Hollywood yıldızı vardı. <laughs> Ha Jim Carrey, Jim Carrey. Jim Carrey'nin filmi var ya bir tane Maske diye. <laughs> Aynı o kardeşim, yemin ederim ya. Tommy Angelo kardeşim ben. Ben de memnun oldum. Geçebiliyoruz mu burayı? Enter. Boşluk. Geçilmiyor. Ha geçiliyormuş lan. Geç kardeşim. Aha. Ben mi kullanıyorum? Anasını satayım. Nereye gidiyoruz Paolo? Ben de oğlum rahatta kal. Ben biliyorum sürmeyi. Çekil kardeşim. Ne? Korna hangisi lan? T miydi? Ha T T. <laughs> Ne güzel lan kornası. Bak şu işaretler mükemmel bu arada harbi. Ya ama bak harbi diyorum çok ağır bu arada dönüşler ya. GTA 4 gibi arkadaşlar dönüşleri. Harbi diyorum bak GTA 4 gibi. Hani zar zor dönüyor ya GTA 4'te. Bunda da zar zor dönüyor. Eski araba olduğu için mi? Başka bir şey olduğu için mi anlamadım. Oğlum niye geri döneyim ben, salak mısın? Buradan gideceğim işte, ne fark eder. Anasını satayım. Harbi geri dönmem lazım. Allah! Ananın ağzına tüküreyim be. Dur dur sakin ol, rahatta kal. Dur dayı bir dakika be. Görmüyor musun burada saman taşıyor anasını satayım. Şehirde saman mı taşınır? Salaklık yaptım ya. Yanlış yoldan girdim. Köprüden geçeceğiz büyük ihtimal.
You wanna man? <laughs> Bu nasıl bir ses lan kardeşim? <laughs> Kuzey Express Kamil.
Kamil Anar Kuzey Express.
Abi yolun ortasında inilir mi lan salak? Buradan önce izle kaydırmayı, izle kaydırmayı. Vut tut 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 tut. Anasını satayım kardeşim. Orayı ben geçeyim mi? Buraya geçeyim mi ya? Oraya gidince hemen dönerim ben kardeşim size. Geldik kardeşim şimdi. Sabahtan beri yoldayız anasını satayım. Selamünaleyküm kardeşim. Şş, ne yapacağız lan? Nerede? Sana mı saldıracağız? <laughs> Söyle lan bari ben hazırlanayım oğlum yumruk atmaya. <laughs> Ha, karşıya gideceğiz. Buraya niye park ettin o zaman? Salak. Şuraya park edelim. Nereye gideceğiz? Aa, neden benimle geliyorsun lan? Aa. <laughs> Eyvallah sağ ol ya. Allah razı olsun vallahi, teşekkür ederim. Ne yapacağım? Oğlum yürüsene. Ha, eğil. X. X'e bas bakayım. X ile eğil diyor. Oğlum normalde C lan. Allah! Yok yok kardeşim, devam et devam et. Rahatta kal rahatta kal. Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum? Engelden at. Ha, buradan atlayacağız. Okey. Hop. Hı. Allah! Anasını satayım, adamlar buradaymış lan, ölüyordum az kalsın. Hop, üstünden tırmanacağız adamların. Ah, adamlar görecek. Lan üstünden değilmiş, buradan tırmanacakmışız. <laughs> Biliyoruz oğlum.
Biliyoruz oğlum.
Siper almak için left enter. Ha, enter left. Ha, CTRL. Enter'a basıyorum salak gibi. Nesi gibi yapıyorsan. <laughs> Salak. Ha, otoparka gireceğiz. İn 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 in. Saklan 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 saklan. Ha, Ha, dikkat dağıtmak için korumanın arkasına sinsice yaklaş. Rahatta kal rahatta kal. Q. Ne oldu lan? Vallahi var ya yapıştırırım ha. Şunu al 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 al. Alabiliyor musun? Nasıl oğlum, nasıl parçalayacağım? Nasıl parçalayacağım? Vurarak mı? Ha, tekerleği aç ve sopayı kullan. <gasps> Vay babanın. Neler diyorsun? Sopayı sallamak için Q. Bir dakika. Bir kalksana kardeşim. Salak mısın sen? CTRL'ye bas ha. Vur vur vur. Q. Q ile mi vuruyor? Güçlü yakın saldırı. Tamam bu kadar. Oğlum bu ibne de gelmiş. Anasını satayım. Gelin lan. Ey, ey. Ne diyorsunuz lan kardeşim? Uf. Zınk kardeşim ha. Ağzınızı sıçarım sizin ha. Vur vur arabaya vur. Dur bir dakika şunu parçalayayım kardeşim, bekle. Arabaları yakacağız. Ne diyorsun? Al molotofu. Kardeşim molotofu alsana. Oğlum şu molotofu alsana. G. Ağzına sıçayım gitti. At bunu. Ha. Lan bu ne lan? Ha tamam yaktım kardeşim, sakin ol. Allah patlayacak. Anasını satayım. Ne yapacağız salak? Kaçacağız mı? Dino'nun arabayı çal. Nasıl çalacağız? Aa, uuu, kardeşim çekil çekil. Bin bin arabaya bin. Silah sesleri Allah Allah, kaç kaç kaç. Bin artık gerizekalı. Adam geldi. <laughs> Oğlum seni var ya bitiririm ha. Allah belanı vermesin. Sıkma sıkma. Yok yok sıkma sıkma, salak salak sıkma. Kır şu kapıyı anasını satayım. Kıçın kıçın. Senin Allah belanı. Gerizekalı ne yapıyorsun lan? Önüne baksana. <laughs> Ne yapıyorsun be? Ya kardeşim bir çıksanıza Allah için ya. Ha in sen. Bir şey olmaz, in in. Gerizekalı kardeşim. Polisler salı yere götürme. Ha okey. Götürmeyeyim tamam. Sıkıntı yok kardeşim, ben halledeceğim. Kaçacağım şimdi. Uç buradan. Hop hop. Araba ters döndü. Araba ters döndü. İn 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 in. Nasıl süreyim salak? Kardeşim bir durun be vallahi bir durun, bir araba yok mu ya? Sen dur sen dur. Salak ne yaptın? İn aşağı in aşağı aşağı in aşağı. Çık lan dışarı geri zekalı. Bin artık bin. Kıçın kıçın. Ya bir hızlı hızlı araba yok mu ya, Ferrari Merrari? Hop bir anda fake attım kardeşim. Salak döndün sen oradan. Beni salsana. Ben şunlardan kurtulayım öyle geleyim arkadaşlar yanınıza. Geldim kardeşim şimdi polislerden kurtuldum. Allah'a şükür anasını satayım.
Bir peşimden ayrılmadılar. Deli olacağım ya. Şu arkadan gideceğiz büyük ihtimal. Anasını bir girilmiyor şuraya. Nereden gireceğiz oğlum? Buradan mı gireceğiz? Ha, bu aradan gireceğiz. Ben diyorum nereden gireceğiz? <laughs> Anasını satayım bir takıldı peşime. Bir bırakmadılar. Deli olacağım ya. Selamünaleyküm. Abi size yepyeni bir araba getirdim. <laughs> Bunu da alın kullanın kardeşim. Selamünaleyküm. Ya ne fark eder? He burada durdum, he burada durdum ya. Al park ettim. İn arabadan. Ne haber lan Zigot? Ne <laughs> haber lan velet? Ne yapıyoruz lan salak başka? Paulinho. Paulinho. <laughs> Futbolcu lan kardeşim. <laughs> Dur lan beni bekle oğlum. Şş, dur lan bekle ben de lan. Dur lan. Oğlum bu salaklar da burada duruyor lan sadece. Şş. Selamünaleyküm abi. <laughs> Size katıldım abi ben de. Almadınız beni pezevenkler. Ha ben neyim, ne olacak? Ne olacak oğlum? Selamünaleyküm abi. Yok kardeşim hiçbir sorun çıkmadı. Oturalım baba. Hayır ama adamlar ona olanları anlattığında cinleri tepesine bineceği kesin. Tamam geçiyorum burayı ya. Geçsem mi? Ya hadi geçmeyeyim ya, boşver. Şimdi kardeşim ne yapacağız bundan sonra? Bakalım kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Yeterli mi? Bence gayet de yeterli diye düşünüyorum. Ne dersiniz kardeşim? Geçeyim mi burayı? Geçsene şurayı ya. Heh. Bakalım. Oo, Molotov partisi tamamlandı kardeşim. Bir görev daha mı yapsam acaba? 1930. 15 yıl var kardeşim. Birinci Dünya Savaşı. Yok, İkinci Dünya Savaşı mı? Birinci Dünya Savaşı ya. İkinci Dünya Savaşı oğlum. Hayır. Birinci Dünya Savaşı. Aynen. Birinci Dünya Savaşı. Hayır, İkinci Dünya Savaşı anasını satayım ya. Evet tam İkinci Dünya Savaşı. <laughs> Beynim yandı ya. Bu ben miyim lan? Anasını satayım benim lan bu. İyi Allah şükür, sen nasılsın abi? Beklesin okey. Nerede patron? Çekil bakayım. Kuşun kuşun. Salieri ile buluş. Buluşalım baba. Aç şu kapıyı. Aha, oturuyor bizim reis. Buradayım kardeşim, buyur. Üzgünüm kardeşim, geciktim. Buyur baba. Hasılat günü. Okey. Okey, hiç fark etmez. Hiç fark etmez baba. Tam buraya geçmeye, burayı uğraştırmayacağım. Hasat ne lan? <laughs> Hasılatları toplayacağız. Vinny senin için şeyler olduğu bahsediyor. Tom Egon'la buluş. Buluşayım kardeşim. Oğlum bu ne lan aydınlık anasını satayım. Vinny! Şşş! Comolokko! Aç kapıyı, aç kapıyı kardeşim. Selamünaleyküm Vinny. Hey adamım benim. Ne haber? Anasını satayım kardeşim, ilk silahım. Ver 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 ver. Aynen aynen kardeşim. Biliyoruz oğlum, biliyoruz. Sakinleş sen ya. Bizde rahatta kal. Mermi ver mermi. Ha oradan alacağız. Hadi nişangah. Tabi oğlum. Çıkarım lan senin kafana. <laughs> Şşş. Mermi ver mermi. Aa böyle. Mermi var mı ki? Heh, ver bakayım mermi. Biliyoruz oğlum bak bak. Şşş. Geri kalmasın. K. H. Anasını satayım. Nereden çıkartıyoruz? He he aynen aynen. Aynen kardeşim saklanacağız aynen. Allah'a emanet. Kendine bak. Çıkar bakayım silahı. Buradan çıkartabiliyoruz mu? Çıkartamıyoruz. Anasını satayım. Selamünaleyküm kardeşim. Gelseniz salak, ben de gelmeyeceksiniz mi? Kardeşim arabayı ver bakayım bana be. Bunlar bir nasıl girileceğini biliyor musun? <laughs> Ve öğleden sonra camı düzeltmek için bana geri getir. <laughs> Oğlum yazık lan adama. İzle ve anasını satayım. Adam <laughs> kaçakçı çıktı kardeşim. Yok lan ne kaçakçısı, kapkaççı oğlum. <laughs> Salak salak konuşma. Bırak ben arabayı. Çekil kardeşim. Kilidi açmak için basılı tut. Anasını satayım, ben açıyorum kilidi. Tamamdır. Oğlum yazık lan adama. Kekeme adam. İyi günler çocuklar. Atla kardeşim. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Ha çalıştı. <laughs> Nasıl kapatıyoruz kardeşim şeyi? Neydi adı? Nasıl çıkacağız buradan? Ha buradan. İlk tahsilat yerine sür. Okey süreyim. Yolculuğa atla. Ayla.
Yolculuğu atla varmış anasını satayım. 2 saat uğraşacaktım gitmek için. Selamünaleyküm. Hemen tahsilatı ver bana.
Watch what we do today, Tom.
%1 milyon çatışacağız da ben size söyleyeyim.
When it goes smooth, it's a breeze.
Haberiniz olsun yani. Bugün neler yaptığınızı izle.
Sometimes you gotta think on your feet.
Tom bir tartışma pürüzsüz gittiğinde.
Sure. Just follow my lead.
Okey kardeşim, hiç sıkıntı yok. Biz de rahatta kal. İneyim mi ben de? İneyim. Fırına gir. Evet, çıkar çıkar kardeşim silahını. Aç kapıyı. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yazıyor lan burada? Notu oku. Sevgili ooo. Kardeşim bize şimdi paraların hepsini veriyorsun. Vermezsen de içinden geçiyoruz. Bu dükkanın anasını ağlatırız, haberin olsun yani, söyleyelim. O zaman bize paramızı ver. Hadi bakalım. Kesin adamlar çıkacak. İzle kardeşim, bak izle. Ha, ben alacağım gidip. Okey. Paraları topla. Toplayayım kardeşim. Paraları topla topla. Aç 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 aç. Aç kardeşim, aç aç aç. Selamünaleyküm. Teyzeciğim merhaba. Teyzem bizim bir borç meselesi vardı da. Ney? Ne küfür ediyorsun lan? Eyvallah. Teyze bak teyze. <laughs> Beni delirtme teyze bak, harbi doğrarım seni ha. Via da qui, las cuento per pensamento e sermacanetto. <laughs> Oğlum nece konuşuyorsun lan sen kardeşim? Şş, ne diyorsun lan sen? Bana bak bana bana. Yersin ha şapala teyze. <laughs> Espiento, vicekento, la metermenso, metento. Ben biliyorum kardeşim. Portekizce mi İspanyolca mı ne bu ama? Gelecek. Aynen aynen. Aç kapıyı hadi. Paulinho aç kapıyı kardeşim. Çekil lan. Ne bakıyorsun lan kardeşim? Ağzını açma yersin şapala ha. Çekil lan salak. Oo. <laughs> Ablacım ay pardon, kusura bakma. Kusura bakma, özür dilerim. Abla sen nerelisin be? Oğlum ne kadar güler yüzlü bakıyorsun lan. Kusura bakma, yanlışlıkla oldu. Hey. Binsene kardeşim arabaya. Bin arabaya. Heh. Yolculuğa atla. Bu görevi de yapayım hemen salarım büyük ihtimal. 23 dakika olmuş. Kardeşim bak.
You sure? Sure, I'm sure.
İn aşağı in. Buraya at. Onusunu satayım. Aynı kadın. Ben inmiyor mu? Ha, ben inmiyorum.
That little Steven needs to let it out on his own.
Şu bak tam şu ilerideki kadın aynısı lan.
You gotta let him get on with it.
Oğlum az önceki çarptım kadın lan o. <laughs> Lan ışınlanmayı mı buldun lan kardeşim 1930'da?
You can hear it in his voice.
<laughs> Manyak lan bu.
Gotta let him lone wolf.
Ya kardeşim konuşma da hadi.
Guy ended up in a wheelchair.
Çağır da şu salağı, çıkalım gidelim hadi ya. Sizle mi uğraşacağız? Bu salak gelsin arkadaşlar. Uykum geldi abi. <laughs> Bu salak gelsin, ben hemen dönerim size. Ha geldi kardeşim salak.
Here he comes.
Ne yaptın lan, aldın mı parayı? <laughs> Salağın oğlu. Yolculuğa atla kardeşim. Serisinden serisinden. Oğlum ben bu arada hamster aldım.
These guys' money is ours next week with some extra for signs.
Bir anda söyleyeyim, ne alakaysa söyleyeyim kardeşim. <laughs> Uyuyorlar lan şu an ikisi de.
Doing okay? He's okay.
<laughs> Manyaklar ya.
Upcomer. Yeah, how much for it?
Ne yapacağız? Motele sür.
Scrub out?
Oğlum niye bu kadar kasıyor? Lan ne oluyor?
Not gonna see.
<laughs> Neden bu kadar kastı? No smoking. İçme içme. Pezevenk şerefsiz. Ne yapacağız? Ne olacak? Oğlum bu bizmişiz. <laughs> Ben başkası zannettim kendimi. Anasını satayım. Aa! Paulinho vurulmuş. Sarıya bundan sonra bizim kapışma tekrar edelim. Sakin ol kardeşim. Sakinleş. Öbür adam nereye gitti? Semi getir ondan biri. Tamam ben de sakin. Tamam tamam. Sakin ol kardeşim, ben çıkartacağım. Rahatta kal kardeşim. Sen ben de sakinleş. Çıkar silah. Ver silahımı bana. Siz kimsiniz lan kardeşim? Aç lan kapıyı. Aç aç aç. Motele girelim. Eyvah, bura kapalı kardeşim. Tamam bırak artık, kapalı işte be. Nereden gideceğiz? Bak bu tarafa, bak bu tarafa. Geri bak, geri bak, geri bak, geri bak. Allah, adamlar görecek. Aa, şimdi naneyi yediniz işte. Oğlum salak mısın sen? Şöyle atlayacaksın. Heh, atla şuradan da. Şimdi sıçtınız oğlum. Gizlen. Gelin lan. Sizden korkan senin gibi olsun. Tık. Geri zekalılar. Gel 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 gel.
Neredesiniz lan? Çıkın lan karşıma. Neredesiniz lan? Tüm hayatların cevabına bak. Bakarız kardeşim, hiç sıkıntı yok. Aç şu kapıyı. Aç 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 aç. Burada da adam yok. Anasını satayım. Aç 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 aç. Oğlum nerede bu? Adamlar geldi bu arada. Allah! Vurma vurma. Vurma vurma. Vurma vurma. Gerizekalı. Aptalın oğlu. Hadi. Ne yapıyorsun salak, ne yapıyorsun? Allah! Koşma lan! Salak üstüme koşuyor, altıma sıçtım. Nasıl alıyoruz? Beyzbol sopasını al. Dur lan dur bir dakika. Devam et oğlum silahla. Tüm haydutların icabına bakarız kardeşimiz. Burası banyo oğlum. Ha aşağı ineceğiz, aşağı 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 aşağı. Reload reload reload. Reloading reloading. Gelin lan. Şşş. Şu medkit almam lazım. Uf, ES'yi çok iyi vurdum. Aç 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 aç. Al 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 al. Buradan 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 buradan. Lan bura boş kardeşim. Neredesiniz lan? Mermi mermi. Altı patlar. Oğlum bunun mermisi az ya. Neredesiniz lan? Allah! Öl lan artık. Oğlum bu nasıl bir silah ya? Allah! Ne oldu lan? Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Burada bir şey gösteriyor. Ha, tüm haydutların icabına bakacağız ilk önce. Bakalım. Nerede haydutlar? Başka adam var mı kardeşim? Adam adam. Yok ki oğlum başka adam. He. Ananı. Ne yapıyorsun lan orada? Bacağına sıkarım ha senin. Vuramıyorum bir dakika. Öl lan. Ha, Semih kurtar. Ne yapacağız? Nereden gideceğiz? Allah Allah. Yukarıda mı? Yo aşağıda. Bu ne? Bu kim lan kardeşim? <laughs> Roberto Chiquillo. Ha buradan bak dedim ben oğlum buradan gideceğiz diye. Selamun aleyküm. Hiçbir şey yok be. Adam vuruldu gerizekalı. Sen diyorsun hala burada senin üzerinde çalışmışlar. Geç şurayı ya. Allah belanızı vermesin sizin. Semih kardeşim gel sen gel. Aa, adam para kaçıyor. Allah. Nasıl sıkacağız? Hayır ona değil. Ateş etmek için araçtayken. Ona değil. Nasıl sıkacağız oğlum? Ha anladım. Sık kardeşim sık sık sık. Bu nasıl mantık lan? Ha sonsuz silahım var. Okey okey okey. Nasıl tutturuyor ben anlamadım ki. Aa patladı. Bu ne oğlum? Kendimi sıkamıyoruz ki. O kötü olmuş ya. Ananı bir tane daha geldi ya. Geber lan. Öl lan. Patla lan kardeşim. <laughs> İyi la en azından. Ama bak bir yandan da iyi bu. <laughs> Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Oho, şimdi gidene kadar. Sık da bari buradan birkaç tane. <laughs> Kardeşim ne diyecektim? Ha bu arada bu iyi bu arada. Harbi iyi. Niye iyi diyorum? Çünkü hani direkt gerizekalılar. <laughs> Enayiler. Niye iyi diyorum? Çünkü yani rahat rahat sıkabiliyorsun. 2 saat uğraşmıyorsun. Bak tak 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 diye sıkıyorsun işte oğlum. Daha ne istiyorsun satayım? Ben senden o parayı alacağım oğlum. Dur artık. Dur da alayım parayı senden. Dur. Dur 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 dur. Dursana artık. Duracağım mı? Dur kardeşim bak patlayacaksın kardeşim dur. Aç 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 aç. Aracın enkazını ara. Ne oldu lan? İn bakayım aşağı. Ne oldu lan pezevenk, ölürsün işte böyle. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun, salak mısın? Ha ha aynen hadi. Ne oldu? Sıradan rutin. Aa, intermezzo. Oha 1938 ne oğlum? He geçti. Ben burada bitiriyorum videoyu bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. 30 dakika oldu anasını satayım. Yarım saat oldu video. Yeter kardeşim bugünlük. <laughs> Geçenki video mafya videosu 9 dakika olmuştu. Çok kısa olmuştu. Bu en azından bir 14-15 dakika olur büyük ihtimal ya, öyle düşünüyorum ben. Hani keserim bir yerleri. 15 dakika 16 dakikaya düşünüyorum. En fazla 18 olur diye düşünüyorum ben. Bu bölümün burada sonuna geliyorum kardeşim. Daha ne oynayacağım anasını satayım. Öbür bölüme kaldı artık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.